Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tung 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 Sahur, Bombardino Crocodilo karakterlerini Toca Boca'dan yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yüzde yüz bunların hiçbiri olmayacak ama ama ben yine de bir denemek istiyorum. Ve de arkadaşlar bu video benim için ve siz yani benim için çok zor geçecek. Ama sizin için de arkadaşlar biraz yani keyifli geçecek. Şöyle arkadaşlar. Evet şöyle. Bizim hemen şuradan karaktere girelim bence biz arkadaşlar. Karakter. Ben karaktere giriyorum. Bu ne yapıyor? Allah Allah, neyse. Şöyle biz bir girelim. Arkadaşlar arkadaşlar sevgili <laughs> ile oluşturacağım. Ballerina Cappuccino tut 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 Sahur'u oluşturacağım. Videom çok kısa olursa Bombardino Crocodilo Tralala Tralala Lirili Lirila karakterlerini oluşturacağım. Bir eve gidelim arkadaşlar. Biz çok tatlı bir evimiz var. Bombardino Crocodilo Lirili Lirila öyle karakterler. <laughs> Bazen unutuyorum ya. Şimpanzini Ballerini de oluşturabilirim. İlk önce ben de Şimpanzini Ballerini karakterini oluşturayım. Şöyle. İnsanlar neredeydi? Şu yok, bu değil de. Şuydu, evet buldum. <laughs> Alkış. Şimdi. Maalesef karakterlerim gidiyor. Şimdi babamı siliyorum. Evet. Şimdi alalım ve ilk önce Ballerina Cappuccino karakterlerini oluşturacağım. Bismillah. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce bunun Ballerina Cappuccino'nun rengi böyle bir şey. Sonra saç. Şimdi ama saçı arkadaşlar dediğim gibi kahve var değil mi saçın kafasında? Kalp mi yapayım? Üstüne bir şey yapmamız lazım. Burada var mı erkeklerde? Yok. Tamam. Yani benzetmeye de çalışalım arkadaşlar. Çünkü tıp tıp olmaz tabii. Böyle bir özellik gelmedi. Öbürkü videomda Avatar World'da oynayabilirim. Bence arkadaşlar kafasındaki kahve bence bu olsun. Hani topuz ya arkadaşlar. Bence daha iyi olur. Tamam. Ben bunu seçtim ve de e, şu ten rengi şu bir tel. Tamam, bu da güzel. Benzetmeye çalıştıralım böyle ama yüzde yüz benzemeyecek. Ben ilk önce bir şeyini de yapayım. Üstünü. Nasıldı arkadaşlar üstü onun? Hmm, şu. Olmaz. Nasıldı ki üstü? Bale yapıyordu. Evet, bale yapar. Ama bale kıyafeti var mıdır burada?
Hmm. Bence vardır böyle karakterine benzeyen bir şey. Bale karakter, bale üstü. Olmazsa bunu yapacağım arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok. Burada vardır ya. Yok ya. Uf, arkadaşlar çok zor. Şimdiden çok zorlandık. Ee, yok ne olacak arkadaşlar şimdi? Heh, dur bak. Aa, burada vardır ya. Durun. Var var. Vardır. Vardır. Şunlar olmaz mı? Of, niye yok? Burada belki vardır. Burada da yok. O zaman arkadaşlar ne giydirsek buna? O kıyafeti giy mi giydirsem ki? Ama nerede kaldı hiç bildiğim yok. Şu bence olur arkadaşlar. Bu bence güzel ballerina cappuccino'ya. Ya keşke şöyle bir şey şeyler verseler de hemen yapsak. İşte vermiyorlar, bizi böyle zorluyorlar. Değil mi arkadaşlar yani? Verseler keşke. Şimdi kafasındaki bir tane kahve yoktur yüzde yüz burada ve de olmaz yani olması gerekiyor. Yok ya, vardır ya. Aa bak bu bence olur arkadaşlar. Kafasında bir yemekler mi yemekler mi oluyor? O olur bence. Bence o en iyisi o oldu. Evet tamam, bence bu okey oldu. Şimdi bir de gözlüğü yok ballerina cappuccino'nun. Burada belki vardır ya kahve şeyi. Hmm, maalesef ki yok. Tamam arkadaşlar, bence en iyisi arkadaşlar Tun Tun. Allah ben niye çıktım neyse. Bence en iyisi arkadaşlar Tun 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 Sahur olacak. En güzeli de en iyisi de Tun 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 Sahur olacak. Şöyle. Evet evet şöyle girelim. Şimdi bir de Tun Tun Sahur. Sonra bir de buraya bombardino krokodili asla oluşturamayız arkadaşlar. İmkanı yok. Şimpanzini balini de oluşturabiliriz belki. Neyse şöyle bir boyutunu ayarlayalım onun arkadaşlar direkt. Ama biraz yüzüne buruşukluklar mı var? Yok ya. Tamam. Evet biraz koyulaştıralım rengini. Onun rengi bayağı bir önemli.
Tamam, böyle olsun. Son olarak son olarak diyorum ya. Sonra saç arkadaşlar, bunun kel tabii ki de kel saç da var. Şu şu evet daha güzel, hani nokta nokta olmasın. Arkadaşlar bence en iyisi Tun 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 Sahur olacak. Onun kaşları yok, o yüzden onun kaşlarını durun, aynı renginde yapayım da olmasın. Bu mu rengi aynı? Değil. Ama bu da hiç değil bu. Uf, bu hiç değil. Tamam, şunu bir alalım. Benim bu hangi renkte durum? Ten rengi hangisiydi? O muydu? Tamam. Şimdi bunun kaşa girelim. Renk de şu. Ama kaşı yok. Tamam, bu olsun o zaman. Güzel, aynısı olmamıza gerek yok ama bu da ekstra güzel yapmak istiyorum. Rengi de yine kahverengi ama burada da kahverengi yoktu. Tamam, böyle olsun. Güzel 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 diyoruz. Üstü yok arkadaşlar. Yani üstü arkadaşlar şey olması gerekiyor. Üstü yok ki. Ama üstüne benzetiriz. Bence şu anda arkadaşlar kafası daha çok benzedi. Hmm, bu olmazsa o ya. No yes karakter karakter şey yapacağım. Karakterini. Bak bunu da yapabilirim ya. Siyah olması gerekiyor. Hmm, kız değil ki o. <laughs> Hmm, kız değil. Kız değil. <laughs> Hmm. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, burada belki vardır. Arkadaşlar ben öbürküne ne yapacağım biliyor musunuz? Bu Brainrot Brownies <laughs> karakterlerinden birisi değil. Bu da var üstü bu olsun. Bu da bayağı bir benzedi. Ama şey olmadı ya sanırım, rengi şu mu olsun? Yok yok, bu güzel. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Yani inanamazsınız. kırk yıl hiç düşüncesiniz aklınızdan gelmez. Tabi bazılarını. Şimdi şöyle. Bence arkadaşlar bu en uyum onumlusu. Ben kafasında bir şey takmıyor. Tamam. Burayı da arkadaşlar ne yapacağım? Skibi don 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 yes. Skibi tuvalet yapacağım. Çok güzel arkadaşlar. Skibi tuvalet yapacağım. İlk öncelik arkadaşlar ben şurada bir şey gördüm. Onu hemen direkt deneyeyim ben bir. Nerede o?
Şöyle. Nerede arkadaşlar o ya? ya? Aa nerede? Ya arkadaşlar hani vardı böyle değişik değişik kıyafetler bunlar. Aa yok. Hep buldum. <laughs> Arkadaşlar tam gibi dum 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 yes gibi dum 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 dum. Ama şu gözlüğü çıkarmak istiyorum. Neyi arıyorum? Gözlüğü çıkarmak istiyorum. Şöyle hemen. Nerede be o? Gözlük. Bak bir de gözlük çıktı arkadaşlar başımıza. Gözlük. Tamam evet. Kıyafeti de oldu. Gözlüğü de çıkardık. Bir de ten rengi lazım. Ten rengi bence. Onun arkadaşlar çok izlemiyorum. Sanki çok çok her gün izliyorum da. Bu bence ten rengi. Beyaz yapayım. Saçı da yok sanırım onun. Nerede? Kelt kafalı. Evet çok güzel oldu bence. Tamam. Gibi tuvaletimizde yaptık. Hani gülüyorum, gülüyorum nedense. Tamam. Bence hepsi oldu. Şimdi biz bir bir yere yapalım arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunlar yemek yiyecekler ve de aralarını bozacak gibi dom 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 yes. Sonra ballerina cappuccino ve gibi dom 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 yese aşık olacak. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Yani biraz gerisini anlattım hikayenin ama bakalım. Şimdi evet arkadaşlar. Dediğim gibi de anlatıyorum hikayeyi arkadaşlar. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Tung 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 Sahur Ballerina Cappuccino ile birlikte bir kahve yemek yemeye gidecekler. Sonrasında ben hızlı anlatayım. Sonrasında e, Skibidi Dom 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 Yes gelecek. Ballerina Cappuccino Skibidi Dom Dom Yes'e aşık olacak. <clears throat> Tamam. <laughs> Şimdi ilk önce arkadaşlar bunların. Şimdi ben arkadaşlar bir dizi yapıyorum. Onu dinleyin tamam mı? Hmm, gel hayatım şuraya oturalım. Tamam. Tung Tung Sahur. Ballerina Cappuccino. Bunları kaldırın. Hemen hemen. Ben bir tane hamburger istiyorum. Buyurun hamburger ve menüsü yani. Tamam. Ben de bir tane hamburger istiyorum. Sadece hamburger. Ama olur mu yani? Patates de olması lazım. Tamam hadi patates de olsun. Şöyle masalara koyayım.
Ay tabağımız kalmadı sanırım ya bizim. Allah, tabağımız kalmadı. Neyse şöyle eline vereyim artık. Heh. Buyurun. Hmm, ben bir tane sushi istiyorum. Hmm, tamam. Hadi gel hayatım yiyelim. Tamam. Oo. Ben burada sushi yemeyeceğim. Başka yerde sushi yiyeceğim. Tamam buyurun. Oo, erkekim. Hmm, hayatım buraya. <laughs> Hayatım, tın tın sahur. Merhaba, merhaba. Hop, ne oluyor burada? Ne oluyor dedim. Hayatım. Kaç. Seni duydum. Adil edilemez. Şimdi git kırmayı unut durma, anladın mı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? <laughs> Şimdi git, ben de sana sevgili artık değilim bir kere. Git. Git. Tamam özür dilerim. Git dedim. Allah Allah yeter. <laughs> Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Nasıl bir video oldu anlatamam size arkadaşlar. Videoya abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videodan herkese merhaba, hoşçakalın.